Tamam, tamam. Sağ olun. Tamam, tamam. Tamam. Sayın basın mensupları, değerli arkadaşlarım, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimleri bugün itibariyle yapılmıştır. Her türlü elverişsiz şartlara rağmen aziz milletimizin iradesi sandıkta tezahür etmiştir. Bu kapsamda genel seçimlerin kesin olmayan sonuçları da büyük oranda belli olmuştur. Milliyetçi Hareket Partisi milli iradenin tercihine şüphesiz ki saygı duymaktadır. Türk milleti vahşice kurgulanan dayatma, karartma ve aldatma mekanizmalarına rağmen hür iradesini sandıkta göstermiştir. Bu şartlar altında Türkiye'de yeni bir siyaset tablosu belirmiştir. Tüm siyasi partiler öncelikle bu tabloyu samimi ve dürüst şekilde okumalı, milli iradenin verdiği mesaja kafa yormalıdır. yedi Haziran Milletvekilliği genel seçimlerinin ilk sonucu, hiçbir partinin tek başına hükümet kuracak bir sayısal çoğunluğa ulaşamamasıdır. Adalet ve Kalkınma Partisi yaklaşık on üç yıldır süren tek başına iktidarını kaybetmiştir. A K P için sonun başlangıcı görünmüştür. Türk milleti kutuplaşma simsarlarını açıkça ikaz etmiştir. Gerilim ve gerginliğe dayalı siyaset anlayışı bugün ağır bir yenilgi almıştır. Dahası milli iradeyi karartmaya, demokrasiyi çarpıtmaya dönük her türlü algı operasyonunun tutmayacağı artık net olarak anlaşılmıştır. Şurası inkar, inkar edilemeyecek bir gerçektir ki A K P yedi Haziran seçimlerinde devletin tüm imkanlarını pervasızca kullanmıştır. Devlet kanalı, T R T, yandaş medya, A K P'nin siyasi kampanyası için seferber edilmiştir. Valiler A K P'ye çalışmıştır. Hazine kaynakları A K P'nin emrinde ahlaksızca israf edilmiştir.
Demokrasiye aykırı ne kadar tutum ve tavır varsa bizatihi A K P tarafından hevesle uygulanmıştır. Haksızlık, usulsüzlük, eşitsizlik hiçbir dönemde olmadığı kadar vasat bulmuştur. Yalan, riya, iftira, dedikodu hiç bu kadar hakimiyet kurmamıştır. Esasen demokrasinin ruhu gasp edilmiş, vicdani, hukuki ve ahlaki tüm sınırlar çiğnenmiştir. Hepsinden önemlisi Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı olduğunu inkar edercesine meydanlara çıkmış, kişisel ego ve hırsları uğruna Türkiye'nin huzurunu kaçırmıştır. Türk milleti siyasete doğrudan müdahale eden, tarafsızlığını çok açık şekil biçimde ihlal ve ima eden bir Cumhurbaşkanı profiliyle ilk kez karşılaşmıştır. <coughs> Erdoğan'ın başkanlık propagandası amacına ulaşamamış, milletimizden kabul ve ilgi görmemiştir. Sistem ve rejim düşmanlarının başkanlık kılıfına bürünmeleri bir işe yaramamış, herhangi bir sonuç doğuramamıştır. A K P'deki ciddi erimenin en büyük müsebbibi hiç şüphe yok ki Erdoğan'ın yasa ve anayasa tanımaz hırçın, hasis ve seviyesiz üslubu olmuştur. Erdoğan acı bir mağlubiyet almış, antidemokratik ve gayri ahlaki zihniyeti ayağına dolaşmıştır. Açılış ve temel atmak kisvesi altında mitingler düzenleyip A K P'ye oy dilenen yeni Türkiye propagandasına yeltenen Erdoğan kaybetmiş, miadını doldurmuştur. Ve nitekim on Ağustos iki bin on dörtteki oy oranının çok gerisine düşmüştür. Artık Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturması telafi edilemeyecek, kaldırılamayacak hasarlara neden olabilecektir. Bu itibarla yedi Haziran'ın başlıca kaybedeni olan Erdoğan görevine devam edecekse ya anayasal sınırlarda kalmalı ya da istifayı düşünmelidir. <coughs> Türkiye yeni dönemi kriz ve kaos aktörlerinden arınarak karşılamalıdır. Toplumsal dengenin, siyasi istikrarın ve ekonomik güvenliğin sağlanabilmesi, keskinleşen cepheleşmenin törpülenebilmesi için Erdoğan'ın devre dışı kalması demokratik bir zorunluluktur. Ve inanıyorum ki Başbakan Davutoğlu da kendisini gözden geçirecektir. Milletimizin birliği, ne, birliğine, birliğe ve sağduyuya ihtiyacı vardır. Ülkemizin toparlanması ve yüklerinden kurtulması acilen temin edilmelidir. Değerli basın mensupları, Maalesef demokrasi rayından, rayından çıkmıştır. İç barış ve huzur ortamı yaralıdır. Türkiye risk ve belirsizliğin koyulaştığı bir dönemdedir. A K P'nin hızlı düşüşü, şikayet ve sorunların sandığa yansıdığının açık kanıtıdır. Türk milleti A K P'den tamamen kurtuluş sürecini başlatmış, tercihini yapmıştır. Bu olumsuzluklara karşı Milliyetçi Hareket Partisi on iki Haziran iki bin on bir genel seçimlerine göre oyunu yüzde otuz üç arttırmıştır. Kim ne söylerse söylesin, partimizin yedi Haziran seçimlerinden başarıyla alnının akıyla çıkmıştır. Tuzak, fitne ve istismar felaketine rağmen milletvekili sayısı, sayımıza otuz bir yeni ilave olmuştur. Müfterilerin yoğun gayretine rağmen gücümüze güç eklenmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi adım adım hedefine ilerlemektedir. Hiçbir engel yolumuza çıkamayacaktır. <coughs> Hiçbir karalama kampanyası önümüzü kesemeyecektir. Partimizin başarısını küçültmeyi, verdiğimiz mücadeleyi sulandırmayı aklından geçiren, geçirmeye tevessül eden kim varsa yanlıştır, yanlıştadır ve yanlış taraftadır. Bugün A K P kaybetmiş, Türkiye umutlanmıştır. Bugün zalimler, zorbalar, zulüm havarileri kaybetmiş, Türkiye için yeni bir dönem başlamıştır. Türkiye'yi kimseye teslim etmeyecek milliyetçi irade, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde etkin bir şekilde temsil edilecektir. Milliyetçi Hareket Partisi, aziz milletimizin varlığını idame ettirme, tarihsel haklarını savunma, <coughs> birliğini koruma ve güvenceye alma konusunda her zamankinden çok daha azimlidir. Bu vesileyle siyasi kampanyamız boyunca <coughs> üstün bir şekilde mücadele kararlılığı sergileyen fedakar teşkilat mensuplarımıza içtenlikle teşekkür ediyorum. Partimize oy veren, dua eden, açık hava toplantılarımıza katılan ve desteklerini esirgemeyen aziz vatandaşlarıma, muhterem dava arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Ve her şeye rağmen seçim sonuçlarının ülkemize, milletimize, Türk siyasetine ve demokrasimize hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinizi bir kez daha saygılarımla selamlıyorum. Buyurun efendim. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim, mevcut tablo karşısında iki olasılık konuşuluyor. Ya erken seçim ya da koalisyon. Siz bu iki olasılığı nasıl değerlendirirsiniz? Bir de AK Parti'den size yönelik bir koalisyon teklifi gelirse yanıtınız ne olur?
Evet. Şimdi sener televizyonlarda uzun zamanlardan bu yana araştırmacı, yazar ve düşünür olarak Türkiye'yi yönlenme, yönlendirmeye, Türkiye'ye yeni yeni senaryolar çizmeye gayret gösterenler, daha seçim sonuçları henüz netleşmeden veya genel bir kanaat oluşmadan tek başına A K P'nin iktidar olamayacağı varsayımını temel alarak koalisyonlar üzerinde bir tartışmaya başlatmak istemişlerdir. Şimdi zannediyorum sabaha kadar seçim sonuçları üzerindeki yorumlardan ziyade bu yeni senaryolar üzerinde Türkiye meşgul edilecektir. Değerli basın mensupları, aziz vatandaşlarım, Türkiye'de anayasa geçerlidir. Seçimlerde eğer tek başına bir siyasi parti iktidar olmuyor ise, ülkeyi iktidarsız bırakmamak için diğer siyasi partilerle beraber nasıl bir çalışma düzenine girileceğine dair geçmişte kazanılan tecrübeler vardır. Cumhurbaşkanı öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili olan bir kişiyi görevlendirebilir. Demokratik eğilime göre bu görevlendirme en fazla oy almış olan siyasi partinin genel başkanına yönelmesi lazımdır. Dolayısıyla Sayın Ahmet Davutoğlu'nu görevlendirmesi gerekir. Davutoğlu mecliste bulunan partilerle nasıl bir hükümet oluşturacağına dair çalışmaları başlatması gerekir. Bu çalışmalar başlamadan, hiçbir siyasi partiyle hiçbir görüşme yapmadan, şunlarla şu koalisyon olsun gibi bir dayatmayla ülkeyi karşı karşıya bırakmak doğru değildir. Şimdi bazı alternatifler üzerinde sizlere düşüncemi paylaşmak istiyorum. Bir defa tek başına siyasi iktidar oluşmamış ise, koalisyon kurma zarureti doğmuş ise, ülkeyi istikrarsızlığa sevk etmemek, ekonomik sıkıntılara sokmamak, piyasayı alt üst etmemek için bir koalisyona ihtiyaç duyuluyorsa, bu koalisyonun önce uyumlu bir koalisyon olması lazım.
Adalet ve Kalkınma Partisi uyumu çözümde aramıştır ve Oslo görüşmesinden bu yana bir çözüm sürecini sürdürmüştür. Bu çözüm sürecinin bir kanadı şu an yüzde on barajını aşmak suretiyle yetmiş dokuz milletvekiliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunmaktadır. Demek ki birinci koalisyon başlangıcından bu yana birliktelikleri devam eden A K P ve H D P arasında olması lazımdır. Bu olmuş mudur? A K P, A K P ve H D P arasındaki örtülü işbirliğini kamufle etmek, gizlemek, koalisyon arayışlarıyla Türkiye'yi bir erken seçime mecbur bırakacak şekilde tehdit altına alarak bir dayatmaya başka partileri katmak siyasi ahlaksızlıktır. İkinci olarak çözüm süreciyle ilgilenen, Türkiye'de ileri demokrasiden yana olan, daha gelişmiş bir özgürlükler cümlesiyle siyasetini sürdüren partilerin bir ortak koalisyonunu düşündüğünüz takdirde alın size ikinci bir koalisyon modeli olarak A K P, C H P, H D P'yi bir araya getirebilirsiniz. Bunları şu an gayri resmi rakamlarla ifade edersek, söz gelimi A K P artı H D P koalisyonu iki yüz elli sekiz artı yetmiş dokuz toplam üç yüz otuz yedi milletvekiline dayalı güven oyu alabilecek, anayasa üzerinde değişiklik yapabilecek bir koalisyon modeli olarak ortaya konabilir. Bunun oransal temsili yüzde elli üç nokta dokuzdur. İkinci modeli eğer esas alacaksanız, <coughs> yani A K P, C H P, H D P üzerinde çözüm süreci için, ileri demokrasi için, daha geniş özgürlükler için bir model arıyor ve uluslararası destek de bulabiliyorsanız, işte size iki yüz elli sekiz artı yüz otuz iki artı yetmiş dokuz, dört yüz altmış dokuz, yani toplam yüzde yetmiş sekiz nokta dokuz orana dayalı bir geniş tabanlı bir koalisyon olur. Böyle bir yapılanma içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi şerefi ve haysiyetiyle Şerefi ve haysiyetiyle, ilkeli ve dürüst davranışıyla, bir saniye efendim, bir saniye. Şerefi ve haysiyetiyle, ilkeli ve dürüst politikalarıyla çok güzel ve mecliste denetimi esas alan bir ana muhalefet partisi görevini de üstlenmeye hazırdır. Eğer bunların hiçbirisinden uygulanarak sonuç alınamıyorsa, e, Türkiye'yi A K P'nin azınlığına, bir takım çevrelerin senaryosuna mahkum etmeye de kimsenin hakkı yoktur. En erken seçim ne zaman olacaksa o zaman da seçim olur. Evet. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Sağ olun. Başka soru var mı? Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sayın basın mensuplarına da çok teşekkür ediyorum. Gecenin saat birine kadar sabırla beklediniz. Daha çok kafanızda sorular vardır ama sabaha kadar da soru soracak haliniz yoktur. İnşallah görüşeceğimiz çok güzel günler olacaktır. Çok teşekkür ediyorum.
Şey var mı?